Arkadaşlar, bugün size gerçekten çok teşekkür ettim. Etmeye geliyorum. Ee, benim para açılmam e, sanırım açılmış. Yani bilemiyorum. Evet, gördüğünüz yani açılmış. O yüzden ben sizin için çok teşekkür ediyorum. Benim videolarımı izlediğiniz, e, sonra yani çok yani böyle yorumlar falan geldiği için ben yani sizin için size çok teşekkür ediyorum. Ha, bugün ne yapacağız? Mehmet'e katılacağız. <laughs> Madem şeyde oyunda katil katil kim oynayacağız? Bu katil kimin çakması? Çünkü ben katil kime giremiyorum. Hmm. Açın. Karakter yükleniyor. Yüklensin hadi. Mehmet arkadaş. Ya hadi ya, seksen bir saat bekleyecek miyim? Karakter yükleniyor. Ya karakter neymiş de yükleniyor. Neymiş de yükleniyor ya. Tamam, Mehmet adlı arkadaşıma katılalım. Mehmet nerede? Mehmet. Video çekip çekiyor musun? Evet. Evet. Para. Ne olduğumu görmedim. Ya masummuş. Para açılmış. Para oley, para açılmış. Allah, Mehmet öldürdüler. Kaçmam gerek. Çok uzak yerlere kaçacağım. Sonra ki bazı kişileri izleyeceğim. Bu katil değil değil mi? Evet, değil. Katil buraya bıçağını bırakmış. Allah. Allah. Selam. Sen şerifsin galiba. Hayır, Mehmet'i burada kaldı. Şöyle sesi de kısıyor. Ay, öldürdüler. Sesi kısarken öldürdüler. Kaç. Ağlama emojisi. Ağlama emojisi. Squatçı kazandı. Ez.
Ezdim çünkü ben sesi kısıyordum. Telif yememem için. Benim hakkım abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Yoksa Mehmet sizi yer. Şerif. Hayır ya katil. Hayır ya. Şey, evet yerim. <laughs> Evet yerim. <laughs> um, ya sen de ne çabuk öldürüyorlar. Dur bak. Adı ne? Adı. Adı ne? Sonra onu bulup öldüreceğim. Ondan biraz şüphelendim de. Bakıyor herhalde adı ne diye. Oreo Milk. Hmm, Oreo Milk. Bakalım nasıl bir görüntüsü var. Oreo Milk. Tamam. Bak. İzle. <laughs> Şerifim. Sarı saçları vardı. Son bir kişi daha kaldı. Oy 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 oy. Aa. Bu da öldürüyor ya. Hemen öldürüyor.